Hem dört K hem de bin seksen p. Evet, bir monitörde istediğim şey çok yüksek hertz'i ve çok yüksek çözünürlüğü bir arada alabilmek. Ama bunu yapmak için dört K'da dört yüz seksen hertz'in çıkmasını beklemek gerekmiyor. dört K'da iki yüz kırk hertz, bin seksen P'de dört yüz seksen hertz verebilen çift modlu Asus R O G Swift O L E D P G otuz iki U C D P monitörü incelemesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yılın en heyecan verici, benim aklımı en çok kurcalayan, başta bir türlü anlayamadığım çift modlu monitör olayını nihayet birlikte inceliyoruz. Renk testlerini yaptık, hızına baktık, ofiste insanlar bununla bol bol oyun oynadı. Yandan, yukarıdan, aşağıdan, her açıdan nasıl bir monitördür diye kurcaladık. Şimdi işin lezzetli kısmına gelelim. Yeni nesil bir O L E D panel, W O L E D panel kullanıyor. White O L E D. Bu Red, Green, Blue yani kırmızı, mavi ve yeşilin yanı sıra beyaz dizilime de sahip. O L E D'de her bir piksel kendi aydınlatmasına zaten sahip ama bunun üzerine konulan renk filtresi Q D O L E D ile W O L E D arasında farklı. Bu da W O L E D yani en son jenerasyon bir O L E D panele sahip. Burada ekran nasıl peki hem dört yüz seksen hertz'te bin seksen p verebiliyor, nasıl dört K'da iki yüz kırk hertz verebiliyor? Beni en çok meraklandıran olay buydu. Kendisi ekranın panel çözünürlüğünü bin seksen p'ye indirdiğinde dört yüz seksen hertz tazeleme hızına ulaşabiliyor. Tabii ki çözünürlük aşağıya inmiş oluyor. dört K değil bin seksen p'de monitör kullanmış oluyorsunuz. Ama bu monitör ayarlarından ekran çözünürlüğünü düşürmek gibi değil, monitörün hızını katlayan ve monitörün doğal bin seksen p çizmesini sağlayan bir özellik. Ben normalde evde dört K altmış hertz'lik bir monitör kullanıyorum ve oyunlarda dört K altmış hertz'ten dolayı pişmanlık yaşıyorum. Tearing, stuttering gibi sorunları dört K'nın altmış hertz'i insana yaşatıyor. bin seksen p'de yüz kırk dört hertz'lik bir monitör olsaydı çok daha iyi bir performans alacaktım oyunlarda. Ama grafik tasarım, ekranda gördüğüm renk kalitesi, görüntü kalitesi ve video konusuna geldiğimiz zaman da yüksek çözünürlüğün yerini bin seksen p monitörler o kadar tutmuyor arkadaşlar. İşte iki dünyayı birden isteyenler için hem dört K'yı istiyorum hem de en yüksek hertzleri istiyorum diyenler için bu teknolojiyi bize sunmuşlar. Şöyle alt kısımda şu incecik panelin altında Republic of Gamers logosunu görebilirsiniz. Onun arkasında da joystick şeklinde bir kontrol panelimiz var. Buradan bütün O S D ayarlarını yapabiliyoruz ve ekranın zaten müthiş bir görüntüsü var. dört K'da da bin seksen p'de de müthiş görünüyor. Ama tabii ki dört K'nın çözünürlük keskinliğini bin seksen p'ye getirdiğiniz zaman aynı şekilde görmüyorsunuz. Fakat hareket netliği açısından O L E D panelin zaten sıfır nokta sıfır üç milisaniye tepki süresiyle ghosting olmadan müthiş çizimini bir de yüksek hertzlerle taçlandırdığınız zaman ortaya inanılmaz bir şey çıkıyor arkadaşlar. Yani T N panellerde dört yüz seksen hertz'i görüyorduk ve ne kadar net çizdiğine hayret ediyorduk. Şimdi bunu bir de O L E D panelde görmek, ghosting'de olmaması, ekrandaki piksellerin renk değişiminin zaman almaması bunu inanılmaz bir hale getirmiş durumda.
Test eden, oynayan herkesin çok etkilendiği, fuarlarda milletin çekmek için başına toplandığı bu monitör gerçek anlamda karşımızda bir eksi olmadan dört K ve bin seksen p modları verebiliyor. Benim en çok şüphelendiğim, olmaz dediğim nokta kesin bu modlar arasında geçiş olduğu zaman çok büyük bir eksi oluyordur ya da bir takılma ya da başka bir problem çıkıyordur şeklinde bir ön yargım vardı. Şu an ön yargım sadece geçişin yavaşlığı konusunda devam ediyor. İki mod arasında geçişte ekran kararıyor, modun geçmesini beklemeniz gerekiyor. Bunun haricinde bir eksi yok. Modu değiştirdikten sonra gerçekten bin seksen p dört yüz seksen hertz bir monitörmüş gibi ama O L E D bir monitörmüş gibi kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani e-spor modu, rekabetçi oyun modu ve normal oyun modu olarak, sinematik oyun modu olarak geçiş var. Ama sinematik oyun modu dediğimde bile iki yüz kırk hertz var arkadaşlar. Özetle hiç bin seksen p modunda dört yüz seksen hertz almak zorunda değilsiniz. iki yüz kırk hertz ile de dört K modunda da oyun oynayabilirsiniz. Bu tamamen kullanıcıya sunulmuş ekstra bir seçenek. Monitörün panel teknolojisinde buna imkan sunan bir özellik var. Asus bunu almış, kullanmış ve çift modlu bir monitör olarak karşımıza bu yılın en ilginç monitör modellerinden birini sunmuş durumda. E doğal olarak bunu Republic of Gamers ailesinde yapmışlar. İncecik, jilet gibi çok keskin güzel bir kasası var. Sıfır çerçeve, böyle herhangi bir çerçeve falan yok. Burada logo da yok. Müthiş görünüyor. Kasanın arka taraftaki metali, dokunması ve rengi de çok güzel. Keza stand ayağındaki bu metalin hissiyatı ve açıklığı da çok iyi. Masa alanını öldürmüyor ama monitörü dengeli hale getiriyor. Arka taraftan üçgen şeklinde bu ayak ortaya R O G ışığını vuruyor. Bu da çok güzel görünüyor. Zaten standın tasarımı arkaya doğru hafif eğimli. Yükseklik ayarı var. Pivot ayarı yok arkadaşlar. Bu bir web grafik tasarım monitörü falan değil. Ve de incecik panelin arkasında kalın bir arka bölüm var. İşte bu kalın arka bölüm dört yüz seksen hertz'e kadar çıkabilen bu panelin soğutması için var. O L E D'lerin yanmaması için gereken bütün önlemleri almış. Asus Heatsink koymuş. Heatsink'in yanı sıra kasanın arka tarafında bol bol hava alması için de burada geniş bir alan bırakmış durumda. Bunda K V M switch var. Tip C üzerinden doksan watt güç besleyebiliyor. Yani iş bilgisayarınızı, laptopunuzu gelip takabilirsiniz. Normal iş, grafik tasarım, video kurgu her alanda kullanabilirsiniz. Sonra da oyun keyfinizi yapmaya devam edebilirsiniz. H D M I ve DisplayPort'lardan da bağlayabiliyorsunuz. Yani konsolunuzla bağlarsınız, bilgisayarınızla bağlarsınız. Her şeyi birden bu monitöre bağlayabilirsiniz. Keza otuz iki inç. Ama otuz iki inç e-spor için çok büyük değil mi abi? Evet arkadaşlar, daha büyük. O yüzden monitörün bir de ekranı küçültme modu da var. Ekranı içine yirmi yedi inç hale de getirebiliyorsunuz ya da yirmi dört buçuk inçlik bir monitör gibi ufak olsun istiyorsanız üç tane yine boyutu var. Tam boy değil, ekranın içerisinde daha küçük çizme modları da var. Hatta modları o kadar abartmışlar ki A I nişangah koymuşlar. Geçen de bir videoda her şey A I denmesini, otomatik ayarları eleştirmiştim. Fakat burada yine ilgimi çeken bir özellik sunmayı başarmışlar. Düşmanın üzerine gelince nişangah renk değiştiriyor. Eleştirsem mi, sevsem mi bilemedim. Bence değişik, güzel bir özellik olmuş. Bir de ekran moduna göre yine A I Scene ile A I modu ile sahneye göre ekrandaki yarış modunu, MOBA modunu değiştiriyor. Yani League of Legends oynarken, yarış oyunu oynarken ekran modunu değiştirip ayar yapmanıza gerek kalmadan kendisi sahneyi otomatik olarak sahneye göre monitör ayarlarını değiştirebiliyor arkadaşlar. Bunlar kesinlikle istediğimiz özelliklerde otomatik özellikler. Tabii ki manuel olarak bütün bu ayarları yapmak da sizin elinizde. Diğer ilginç modlar yine Shadow Boost'u sunması, Shadow Boost modu da var. E L M B var ama E L M B'ye ne kadar gerek var tartışılır. Çünkü O L E D ekranda herhangi bir ghosting yok. Bu konuda artık iyice araya nasıl diyeyim ekstra siyah karede ekleştirsin de O L E D'in kenarlarında ne bileyim kırmızılık olmasın gibi modlar istiyorsanız ya da başka sorunlarında olmamasını mikro detaylara takılarak istiyorsanız onlar da var. Fontun kenarında, özellikle ince yazıların kenarında siyah kısımlarda kırmızımsı bir yansıma olmasına karşı da önlem alarak özellikle font netleştirme özelliği de koymuşlar. Yani bu monitör sadece oyuncu monitörü özelliklerini basıp geçmedikleri, normal kullanımda arayacağımız, takıntılı şekilde bakacağımız pixel perfect dediğimiz mükemmel pikseli aradığımız zaman istediğimiz her özelliği sunan manyak bir monitör olmuş arkadaşlar. Tek eksisi bunun H D R dört yüz. Bu O L E D ekranlar biliyorsunuz mini L E D ekranlar kadar yüksek nit değerlerine, parlaklık değerlerine çıkmıyor ama oradaki mini L E D ekranlarda her pikselde aydınlatma yapıp her pikseli kapatamadığı için bunun kadar siyah olamıyor. Bu ekranda kapanan her piksel gerçek mürekkepsiz siyahı mükemmel şekilde veriyor ve göze gelen karşılıklı kontrast değerleri inanılmaz. E buna karşılık olarak O L E D panelin yeni nesil olduğunu, ömrünün uzun olduğunu söyledik. Asus yine kendi Armoury Crate'inde, kendi yazılımında da O L E D paneli tazeleme, takılmasını engelleme ve ömrünü uzatmak için gerekli olan bütün özellikleri de bizimle paylaşıyor. Bağlayacağınız cihazlar konusunda tip C ile doksan watt modunu desteklediğini söylemiştik. Bunun haricinde neler var? DisplayPort bir nokta dörtte D S C var. iki adet H D M I iki nokta bir var. DisplayPort alt modunu destekleyen tip C portumuz da var. Diğer bağlantı kısmında ise üç adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A portu da bulunuyor. K V M switch ile zaten klavye fareyi monitöre takıp monitörden diğer cihazlara paylaştırmak da mümkün.
Renk testinde yüzde yüz S R G B, yüzde seksen altı nokta dokuz Adobe R G B ve yüzde doksan beş D C I P üç elde ettik. Asus'un resmi rakamlarda bize vaat ettiği yüzde doksan dokuz D C I P üçtü. Renk ölçümünde farklar olabilir. yüzde üç beş yakınında olduğu zaman resmi değerleri makul ve kabul edilebilir olarak görüyoruz. Arada özellikle şunu söyleyeyim, bu OLED panellerin renklerinin özellikle ekrana geldiği hali kullanıcı deneyimi olarak çok etkili. Çünkü kontrastlar, parlaklık farkları gerçekten çok etkili. Normal on altıya dokuz, otuz bir buçuk inçlik yani otuz iki inç olarak geçen ekranımızda dört K çözünürlüğün olduğunu tekrar hatırlatayım. Anti-glare yansıma önleyici bir kaplama var ama ekranın yansımasını öyle ağır bir şekilde kesmiyor. Ekran üzerinde yine yansıma görebiliyorum. Hafif bir yansıma önleyici koymuşlar. Hatta panel genel olarak glossy, parlak bile duruyor diyebilirim. Sadece ışığı çok hafif bir dağıttığını şu an set ışığı sert vurduğu için kafama eğip farklı açıdan bakarken görebiliyorum. Genelde parlak monitör seviyorsanız bu oldukça parlak bir monitör ama glossy glossy kadar da parlak değil. Çok çok hafif bir ışık dağıtıcı üzerinde var. Yine de üç H filmleri gördüyseniz onlar gibi korkmanıza gerek yok. Onlar gibi böyle çok bulanıklaştırıcı ya da çok kalın ekranı sizden uzaklaştıran, ışığı işte çok kesen bir etkiye sahip değil arkadaşlar. O panellerin, o yansıma önleyicilerin kalite farkını anlatmak çok zor ama onların kaliteleri arasında çok ciddi fark var ekran filmi gibi. E bunun mükemmel on bit renkleri, flicker free desteği, bunun yanı sıra da özellikle G-Sync ve FreeSync konularında da tam desteği var. Hem de dört K iki yüz kırk hertz'in yanı sıra bin seksen p dört yüz seksen hertz modunda da VESA ile birlikte de çalışmışlar. Burada arka taraftaki senkronizasyon teknolojilerini gerçekten çok iyi denemişler. Republic of Gamers ailesinde olunca zaten arkadaşlar bu özellikler fazlasıyla test edilerek, denenerek karşımıza çıkıyor. Nvidia G-Sync'in yanı sıra A M D FreeSync Premium Pro olduğunda söyleyebiliriz. Bu VESA tarafında da Adaptive Sync olarak geçiyor. Diğer zayıf noktası ise bu büyük ekranda sadece yirmi derece arkaya beş derece öne normal bir açı. Yanlara on beş on beş derece olmasına karşın öyle ekstradan çok fazla bir döndürme açısına sahip değil ve dediğim gibi pivot da yok. Yükseklik ayarı da normalde yüz yirmi yüz on milimetreye alışkınsanız bunu da sadece seksen milimetre arkadaşlar. yüz milimetreye yüz milimetre VESA var. Yani farklı bir stand ayağına takabilirsiniz ama bu kalitedeki bir stand ayağını kimsenin bırakıp da kola takacağını kolay kolay zannetmiyorum. Sonuç itibariyle bu özellikle bütün dünyaların en iyisini bir arada istiyorum. Ben hem dört K kullanacağım, müthiş renkler göreceğim ama canım isterse, keyfim isterse bin seksen dört yüz seksen mi alsaydım ya da bir tane de öyle e-sporcu monitörüm olsun diyenler için O ikinci monitör almaya gerek bırakmadan tek monitörde bir modeli bunu sunan bir monitör. Eksisi dediğim gibi geçişte biraz yavaşlık var ama onun haricinde mod geçişindeki yavaşlık haricinde yeni A I modlarıyla, yani otomatik geçiş modlarıyla sahne algılama, farklı kullanım senaryoları arasında ekran ayarlarını otomatik yapma ve de en son teknolojiler, en son panel kalitesini sunma konusunda inanılmaz bir iş çıkarmış. Asus'un ekstraları yani burada güzel bir sos oluyor ama esas olay dediğim gibi bu monitörün dört yüz seksen iki yüz kırk olması ve müthiş bir panel sunması diyebilirim. Bu noktada sizler tabii ki dört K bana fazla, ben bin dört yüz kırk p bin seksen p bakıyorum derseniz yakında başka incelemelerimize gelecek hesaplı oyuncu monitörü incelemelerinde abi dört yüz seksen hertz olsaydı keşke dört K olsaydı derseniz de oradan bu modele referans vereceğim. Editörün seçim bir monitör arkadaşlar. Oynayan, kullanan kesinlikle sahip olmak istiyor. Bu dönemin sahip olanların en şanslı olduğu monitörlerden bir tanesini daha inceledik. Hem dört yüz seksen hertz hem iki yüz kırk hertz sunabilen, dört K ve bin seksen p arası geçiş yapabilen Asus P G otuz iki U C D P modelini sizlerle birlikte inceledik arkadaşlar. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Ekstra videoda görmediğiniz detayları da makalemize bakabilirsiniz. Renk sonuçları gibi detayları makalemizde paylaşıyoruz. Yorumlarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.